Arkadaşlar merhabalar, ben Ece Hoca. Bugün sizlerle birlikte kahraman hikayeleri, kahraman efsaneleriyle ilgili bir metin çevirisi yapacağız. Metin birazcık uzun açıkçası ama uzun metinlere öğrenci karşılaştığında şöyle bir ters mantık düşünmesi gerekiyor. Bir metin ne kadar uzunsa o kadar rahat, o kadar kolaydır paragraf sorusu çözerken. Bir metin ne kadar kısaysa paragraf sorusu konusunda o kadar beni sıkıntıya düşürebilir. Böyle bir aralarında ters bağıntı var, ters ilişki var. Çünkü metin ne kadar uzarsa metinde bilgi seviyesi o kadar artar. Yani metinde bilgi vermesi, o konuyla alakalı aynı cümleleri farklı kelimelerle kullanması o kadar çok arttığı için daha rahat metinler diyebiliriz uzun metinlere. Şimdi öncelikli olarak birinci cümlemin noktasına kadar şöyle bir alıyorum. Nokta, birinci cümlemi aldım. Pasajın öznesine bakacak olursam çekimli fiilin öncesi, en son çekimli fiilin öncesi benim öznem olacak mı? Olacak. O zaman bizim öznemiz nerede? Tam olarak şurada. Şimdi bakalım özne ne? Kahraman efsaneleri ve epik şiirler, toplumun şiirleri, efsaneleri, şiirleri, kahramanlıkla alakalı öğretirler, ana fiilin geldi. Bunlar öğretirler onun üyelerine. Appropriate kelimesi uygun diye kullandığım önemli bir sıfat, adjective olarak karşıma çıkıyor. Proper uygun olabilir, convenient uygun olabilir. Bunlar eş anlamları. Şimdi uygun attitude, tutum, davranış, tavır. Uygun tavırları, davranışları ve o kültürün değerlerini, values, değerlerini öğretir. Güzel. Bana diyor ki kahramanlık efsaneleri ve toplumun şiiri onun üyelerine uygun tutumları, davranışları ve o kültürün değerlerini öğretir. Neden that culture dedin? Şurada zaten society dediği için ona atıf yapıyor. Aslında o bir refer ifade. Devamında diğer cümlemin öznesi yüklemi ayrımına bakalım. Şurada ikinci cümlem. Bu efsaneler. Şimdi these dediğin ne? Daha önceki cümlede bahsettiğim kahramanlık efsaneleri. Bu efsaneler are of. Önemli bir yapı. Be of yapısıdır. Be of eşittir sahip olmak diye çeviririz. Genellikle öneme, değere sahip olmak anlamında kullanılır ve ÖSYM'nin yaptığı dil sınavlarında bana şuradaki of'u prep sorusu olarak da sorabilir. Bu efsaneler sahiptir. Bak günümüzde ise are of. İsterse have been, has been of diyebilir. Be of yapıyorsun çünkü. İstersen was of diyebilirsin. Geçmişte sahipti diyebilirsin. Be istediğin gibi çevirebiliyorsun.
Sahiplerdir belirli particular interest. Şimdi bu efsaneler sahiptir belirli interest, belirli ilgilere ve değere, belirli öneme ve değere sahip to us, bizim için. Şimdi bize diye de çevirebilirim, bizim için diye de çevirebilirim. Aslında burada for us kullanımı da olabilir. Value to, önünden value geldiği için to'yu kullanmış olabilir. Bizim için değere ve öneme sahiptir, belirli. Not only but also yapısıyla ilgili önemli bir bilgi geliyor şimdi. Eğer ben cümlede no, not gibi yapıları cümlenin başında kullanıyorsam bunlar neler olabilir? No, not, no sooner than no'su, not only but also'nun not'ı, neither nor'un neither'ı, hardly when'in hardly when, hardly'si, barely when'in barely'si, scarcely when'in scarcely'si. Bunlar cümle başına geldiğinde, cümle başına gelmiş bak. Ya birinci cümlede ya da ikinci cümlede devriklik olacak. Devrik yaparlar. Devriklik ne demek? Yardımcı fiille öznenin yer değiştirmesi demek. Normalde şu cümleye bak. Not only but also burada bak. But also'su burada. Not only but yapısını vermiş. Ama they are exciting dememiş de are they exciting demiş. Yani yardımcı fiille özne yer değiştirmiş. İşte biz buna devriklik diyoruz. Sadece onlar, yani bu efsaneler, bunlar sadece are exciting, şaşırtıcı bir macera hikayeleri değildir. But in these, hem de bu hikayeler, we see ourselves, bu hikayeler de, yine dikkat, D diye çeviriyordum. Bu efsanelerde biz görürüz kendimizi, ourselves. Drawn, çizen efsaneler, larger, daha büyük ve grander, daha büyük than we are. Bizim olduğumuzdan daha büyük çizen bu hikayelerde kendimizi daha büyük görürüz. Ama zıtlık vermiş bir de bizlerin, insanların our human weaknesses, weakness zayıflık, zayıflık isimleştirdim. İnsanın, bizim insan zayıflıklarımız ile neyin yanı sıra, gücümüzün yanı sıra ile birlikte görürüz. Yani buradaki çeviri şu. Bu hikayeler sadece macera, adventure stories değiller. Aynı zamanda bu efsanelerde biz kendimizi daha büyük, daha efsanevi görürüz olduğumuzdan, we are olduğumuzdan. Ama insan zayıflığı ve gücüne yanı sıra. Yani gücün yanı sıra zayıflıklarla da görüyoruz. Tamam. Geldim diğerine. As to as for yapısı. As to as for e gelince diye kullandığım bir bağlaç gibi düşünebilirim. As to da olabilir. When it comes to da olabilir. When it comes to konuşuna gelince de olabilir. Şimdi kahramanlara gelince konu.
They are, onlar dediğim kim? Kahramanlar, hero'lar. Are the models of human behavior. Are the models of human behavior for the society. Şimdi onlar nedir? Nın tamlamı atıyorum. İnsan davranışlarının modelleridir. Onların toplumları için davranış modelleridir kahramanlar. They dediğin kim hala? Kahramanlar. Kahramanlar kazanırlar. Lasting, last kelimesi verb olarak kullanıldığında sürmek, devam etmek anlamında. Son anlamı da var. Last night, last week gibi ama sürmek, devam etmek anlamında bir fiildir. O zaman lasting fame sıfatlaştırmışsın. Fiilin arkasına ben ing ekleyerek sıfatlaştırabiliyorum. Devam eden, süren, devam eden anlamına gelen sıfat oldu bak. Devam eden ün, fame kazanırlar. By artı verb ing çevirisi nasıl yapılacak? Erek arak diye yapılacak. By artı verb ing görürsem erek, arak diye çeviriyorum. Verb ing diyeyim şuraya. Performing, uygulayarak büyük eylemler, deeds eylemler, davranışlar diyebilirsin. Büyük eylemler uygulayarak uzun süren, devam eden ün kazanırlar. Nasıl eylemler bunlar? That deyip açıyorum. Relative clause. Yardım eden eylemler. Onların topluluklarına yardım eden eylemler yaparak ünlerini devam ettirirler, sürdürürler ya da devam eden bir ün kazanırlar. Ve onlar inspire, ilham verirler diğerlerinin to emulate them. Şimdi emulate ne demek? İmrenmek demek. Bir şeye hayran olmak diye kullanabilirsin. Onlara hayran olmaları için diğerlerini ilham verirler. Ya da bunu taklit etmeleri için diye de kullanabilirim. Birincisi imrenmek anlam olarak, ikincisi taklit etmek. Taklit etmek yani imitate. Şimdi bunları, onları dediğin kim? Buradaki them yapısı hero. Yani kahramanları taklit etmeleri için diğer insanlara da ilham veriyor kahramanlar. Tamam. Sonrasında kahramanlar are forced. Pasif atmışım bak dikkat et. Zorlanırlar, zorunda kılınırlar. Circumstance, durum tarafından. To make critical choice. Şimdi zorlanır, force, to fiiliyle kullanıyor. İleride reduction soru çözerken bazı fiillerden sonra bir daha bir fiil getirmek istiyorsan araya to getirmen gerekiyor. Bunlardan biri force, biri aim, biri struggle to do something, force to do something, aim to do something. Bir şey yapmaya Niyet etmek, bir şey yapmakta zorlanmak, bir şey yapmaya zorlanmak anlamında. Ya da appear to gibi görünmek, seem to gibi görünmek gibi bu fiillerden sonra bir fiil getireceksen fiili to'lu getirirsin. Şimdi o zaman bazı durumlar tarafından kritik seçimler, önemli tercihler yapmaları için zorlanırlar. O tercihlerde where deyip relative clause atıyorum. D'da diye çevrilir where relative clause'u. O kritik seçimlerde onlar must balance, dengelemek zorunda one set of values, bir dizi değeri against neye karşı? Competing, çatışan değerlere karşı olan değerlere karşı bir değeri dengede tutmak zorunda oldukları kritik seçimler yapmaya zorlanırlar. Tamam. They, onlar yani kahramanlarım başarırlar bir kahramanlık endamı ya da bir kahramanlık ünü diyebilirsin. Boy pose endam demek aslında bu ama bir kahramanlık duruşu, duruş diye de çevirebilirim. Bir kahramanlık duruşunu başarırlar in part, kısmen demek. Kısmen onların accomplishment, achievement, accomplish kelimesi başarı olarak, başarmak olarak achieve ile eş anlamlıdır. Başarmak fiili. Ben bir fiilin arkasına ment eklediğimde ya da tion eklediğimde o isimleşir. Accomplish başarı, accomplishment başarılar. Achieve başarı, achievement başarı demek. Yani isim, fiil arasındaki ilişkiye dikkat edin. Mesela achievement deseydim o zaman da başarı olacaktı. Çünkü achieve fiilinin arkasına ment ekliyorsun. Accomplish bir fiil, arkasına ment ekliyorsun, isim oluyor. Şimdi onların başarılarını kısmen başarılarına bağlı. Onların bu kahramanlık duruşları kısmen başarılarına ve kısmen in part iki kısma ayırmış bak. Because they emerge from. Emerge from, arise from, stem from, bir şeyden meydana gelmek, bir şeyden kaynaklanmak anlamında kullandığım önemli kelimeler. Stem from özellikle peş peşe doğru cevap olarak gelmişliği var ya YDS'de 2019 sınavlarında aynı kelimeyi sormuş. Hani iki farklı sınav, bir ilkbahar, bir sonbahar. Aynı tek bir phrasal verb sorusunda aynı kelimeyi sormuştu. Arise from bir şeyden meydana gelmek, bir şeyden kaynaklanmak, emerge from, derive from, bunlar hep aynı anlama geliyor ya da result from. Şimdi kısmen başarılarından geliyor onların bu şey duruşları, kahramanlık duruşları. Kısmen de onların trials. Trial ne demek? Deneme diyebilirsin. Onların denemelerinden gelir. As more ne olarak? Daha sensitive. Daha sensitive dediğim duyarlı, hassas ve daha düşünceli insan oğlu olarak duruşlarından ya da deneylerinden, deneyimlerinden ortaya gelir. Ortaya çıkar demiş. Şurayı bir daha çevirelim. Onlar başarırlar bir kahramanlık tutumu duruşuyor. Kısmen onların başarılarından, kısmen de onların daha hassas ve daha düşünceli insan olarak deneyimlerinden kaynaklanır. Ama zıtlığı koydu gene. Şimdi ama demek, however demek, but demek, nonetheless, nevertheless demek. Nonetheless, nevertheless. Ama, fakat, ancak zıtlık bağlacı. Hocam yet'in henüz anlamı var mı? Var ama cümle sonunda ve olumsuz çekimde henüz anlamında zaman zarfı olarak kullanılır. Bağlaç olarak da cümle ortasında ama fakat ancak bağlacıdır. Ama kahramanlar aren't the same. Bak değildir. Aren't same. Aynı değildir. Dünyanın her yerinde. Şuradaki throughout kelimesi bizim için önemli. Bu bir preposition. Mekanı ve zamanı da niteleyebilen bir preposition. Burada dünya dediği için mekan nitelemiş. Mekanı nitelediğinde throughout prebi için biz her yerinde diye çeviriyoruz. Ama zamanı nitelediğinde bu preposition için boyunca kullanılır. Mesela ne boyunca? Tarih boyunca gibi. During'le aynı gibi düşünün. Dünyanın her yerinde aynı değil kahramanlar. Onlar come from den gelir. Den gelmek. Cultures, kültürlerden gelir. Nasıl kültürler verdiği açmış. O kültürlerde, D'da yap. Bireyler may earn, kazanabilirler ünü çeşitli yollarda. In a variety of ways, çeşitli yollarda ünü kazanabildikleri kültürlerden gelirler onlar. Yani ünü farklı şekillerde kazanılabilen kültürlerden geliyor. O yüzden aynı değiller aslında. Açıklama buradan geliyor. Bu permit ya da allow. Allow fiili de bir fiil kullanacaksan illa to ile kullanılır. Permit kelimesi de izin vermek, to ile kullanılır. Ama let izin vermek verb one şeklinde gelir. Burası önemli. Reduction soruları için. Yani mesela YDS'de de var, YÖKDİL'de de var, EYDS'de de var. To mu ing mi diye karşımıza reduction soruları çıkıyor. Bu bilgiler o soruları çözebilmek için önemli. Permit allow'dan sonra to, let'ten sonra verb one gelir. To'ya gitmeyin.
Bu izin verir. Yani çeşitli yollarda, çeşitli şekillerde ünü kazanabilmeleri, ünü kazanabildikleri toplumdan gelmeleri, komple bir önceki cümleye atıf yapıyor buradaki this. İzin verir onların express ifade etmek, söylemek. İfade etmelerini kendi individuality yani bireyselliklerini, kendilerini ifade etmelerine izin verir. Yani her toplumda aynı şekilde kahramanlık olmuyor. Ancak zıtlık. Ancak in spite of rağmen zıtlığı, in spite of, despite, notwithstanding, despite, in spite of, notwithstanding. Bunlar da rağmen anlamına gelen cümle almayan zıtlıklarım. Ancak onların extraordinary, sıra dışı yetenekleri, ability'lerine rağmen onların ordinary sıradan demek, extraordinary sıra dışı demek. Yani alışılmışın dışında anlamı katıyor. Sıfat anlamında kullandım. Ability de yetenek demek. Onların sıra dışı yeteneklerine rağmen hiçbir no yapısını hiç diye çeviriyorum. Cümleyi olumsuz çevir diyor bana no yapısı. Bir cümlede no varsa fiil olumsuz çekimlenir. Dikkat edin. Hiçbir hero, kahraman isn't perfect gibi düşün. Hiçbir kahraman perfect, harika değildir. Burada niye zıtlık kullandım? Bunların yeteneklerinden bahsettim, artı geldim. Sonra dedim ki harika değiller, eksi geldim. O yüzden zıtlık kullandım. Aynı içerisinde de bak. Extraordinary yetenek, yetenek dedim, artı geldim kendi cümle içerisinde. No dedim, hiçbiri perfect değildir dedim, eksi dedim. O yüzden zıtlık kullandım. Ama deyip gene onların artılarına geçeceğim. Ama onların insani weaknesses, zayıflıkları sıklıkla as as yapısına dikkat. As as e kadar diye kullanılan bir yapı, as as ya da so as yapısı araya bir adjective alır ve arkasındaki yapı kadar x, y neyse artık. Mesela x kadar iyi, kötü, uzak ve benzeri sıfatlar atman lazım. Instructive yapıcı, öğretici demek. Instruct inşa etmek fiilinden geliyor. Dikkat edin. Instructive dersen yapıcı, öğretici anlamına gelen bir sıfattır. Zaten sıfat olarak da sonlarda ive yapısını görürsen, able ya da able yapısını görürsen sıfata gidebilirsin. Sıfat olduğunu düşünebilirsin. Şimdi onların insani zayıflıkları sık sık yapıcıdır. Onların kahramanlık kaliteleri, kahramanlık neyleri, kaliteleri değil de burada kahramanlık edinimleri kadar yapıcıdır. Yani kahramanlık yetenekleri kadar zayıflıkları da yapıcıdır. Arkadan topluyoruz e kadarı. Onların kahramanlık yetenekleri kadar yapıcıdır. Arkadan topladım. E kadar deyip as as deyip arkadaki yapı kadar. X yapı kadar Y artık içerideki sıfat neyse. Neden zıtlık attım? Buraya dikkat edin. Şimdi burada ne yapmıştık? Bak, onların sıra dışı yetenekleri artıydı. Sıra dışı yeteneklerine rağmen deyip hiçbiri harika değil dedim. Ama deyip tekrar konuyu artıya getirmen lazım. Çünkü en son ekside kaldın. O yüzden yet deyip artıya getirdim. Ama onların zayıflıkları sık sık yapıcı, öğreticidir. Onların kahramanlıkları kadar. Değil mi? Their imperfection. Perfect kelimesi harika. Bir kelimenin başına im gibi, un gibi, in gibi yapılar getirirsen, bu prefiksler getirirsen, örnekler getirirsen kelime olumsuzlaşabiliyor. Şimdi perfect harika, imperfection kusur. Harika olmama durumu. Onların kusurları isimleştirmişsin bak, dikkat et. Kusurları izin verir. Allow to geldi gene. Permit to'ydu ama let verb one'dı. İzin verir sıradan insanların to identify. Şimdi identify kimliğini belirlemek, tespit etmek demek ama burada belirlemek onlarla olmaz. Özdeşleştirmek demek oluyor burada. Özdeşleştirmek. Onların kendilerini, insanların, sıradan insanların onlarla yani kahramanlarla kendilerini özdeşleştirmelerine izin veriyor kusurları ve to like them, onları sevmelerine izin veriyor. And de dağıtıyorsun şuradaki allow'u. Allow to like them, onları sevmelerine izin veriyor. Çünkü since için çünkü anlamına gelen bir bağlaç olarak da kullanılıyor. Since'in arkasında verb 2 görmediğiniz sürece den beri diye çevirmeyin. Cümle ortasında da her zaman çünkü diye çevrilir. Çünkü herkes sahiptir. Similar, benzer psychological, psikolojik ihtiyaçlara ve conflict, çatışmalara sahiptir. Uzun bir ve öğretici bir pasaj oldu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Bir sonraki çeviri dersine tekrardan görüşmek üzere. Ben Ece Hoca. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.